James O'Shaughnessy. Arkadaşlar, e, momentuma dayalı yatırım stratejilerinin önemli gurularından bir diğeri de e, James O'Shaughnessy'dir. E, kendisi Amerikalı bir yatırımcı, aynı zamanda bir fon yöneticisidir. Özellikle iki bin altı yılında yazmış olduğu e, bir kitap vardır. İsmi Predicting the Markets of Tomorrow, yani geleceğin, yani yarının e, piyasasının tahmini isimli bir kitap yazmıştır. Özellikle bin dokuz yüz elli bir iki bin dört yılları arasında e, Tiny Titans olarak adlandırdığı stratejisinin e, reel olarak yıllık yüzde on dokuz civarında e, getiri getirmesiyle tanınan, ünlenen e, bir e, yatırımcı, bir stratejist, bir fon yöneticisi diyebiliriz kendisi için. E, genel çerçevesine e, bakacak olursak strateji kriterlerinin bir, e, piyasa değeri on beş milyon T L'nin üzerinde olsun derler. İki, piyasa değeri küçüktür yüz elli milyon T L. Yani genel olarak baktığımız zaman ne çok büyük e, şirketlere yatırım yapıyor ki yüz elli milyon T L ile aslında sınırlandırmış üst sınırı. Altta da baktığı zaman on beş milyon T L'nin üzerinde ne yapıyor? Şirketlere yatırım yapıyor. Yani on beş ile yüz elli milyon T L arasındaki şirketlere yatırım yapmayı hedeflemiş. Diğer bir e, önemli faktör burada arkadaşlar, dikkat ederseniz fiyat satış oranı. E, hatırlarsanız e, momentum stratejilerinin altını çizerken dedik ki iki tane temel e, aslında kritere dayalı olarak e, momentum stratejisi tanımlanabilir. Bunlardan bir tanesi teknik kriterler, bir de diğeri de temel kriterler. Şimdi burada e, teknik kriterler, evet, özellikle şurada R S olarak adlandırılan <clears throat> İngilizcesi Relative Strength olan göreceli güç olarak daha önce ifade etmiş olduğumuz kriteri tanımlayabilirsiniz. Ancak bunun dışında ne, ne yapmanız lazım? Bir takım temel kriterler de eklerseniz, ikisini birleştirirseniz daha iyi sonuçlar alma şansınız, olasılığınız ne olabilir demiştik. Olabilir demiştik. E, nitekim e, James e, O'Shaughnessy de e, bu yolu izlemiş ve e, piyasa değeri on beş ile yüz elli milyon arası, fiyat satış oranı birin altında olan ki e, bu kriteri hatırlarsanız e, bu kriter aslında bir değer yatırım stratejisi kriteri. E, ne diyor? birin altında, yani piyas, e, fiyat satış oranı e, küçük olan hisse senetlerine yatırım yapalım diyor. Hem fiyat satış oranı küçük olacak, hem de size olarak çok büyük olmayacak, hem de güçlü olacak baktığınız zaman e, Tiny Titan stratejisine göre. E, dolayısıyla strateji aslında basit. E, çok da fazla, gördüğünüz gibi çok da fazla kriter yok. E, diğer eğitimlerime katılan arkadaşlar bilirler. E, ciddi manada fazla kriter olan aslında neler vardı? Gurular vardı. Örneğin, örneğin bunlardan bir tanesi hatırlıyorum şimdi, Piotroski. Yaklaşık dokuz tane kriteri vardı ve F-score'du. Hepsini ayrı ayrı yazmanız gerekiyordu. E, dolayısıyla böyle baktığınız zaman aslında basitçe uygulanabilir bir kriter olarak e, gözüküyor. Strateji olarak gözüküyor.
Gurularımızdan bir tanesi bu. Ee, şimdi bunun stratejisini e, CoinStack üzerinde yazacağız. Ben zaten CoinStack üzerinde yazdım arkadaşlar. Size şimdi göstereceğim. Siz de ekrandan görüp zaten ne yapma şansınız var. E, yazma şansınız var. Hemen ekrandan görüp ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. E, ve beraberce test ederiz. Şimdi diğer bir e, momentuma dayalı e, gurumuz, strateji gurumuz diyelim. E, Jack Hough. E, Jack Hough da Value Momentum Screen olarak adlandırdığı bir stratejisi var. E, kendisinin de Your Next Great Stock diye bir e, kitabı var. Kendisi özellikle köşe yazarı, Smart Money'nin editörüdür. E, A I R verilerine göre baktığınız zaman onun stratejisi e, S and P beş yüzün yüzde bir nokta bir üzerinde performans göstermiştir. Genel olarak stratejilerine baktığımız zaman e, F K B oranı ki P E G ratio olarak adlandırıyoruz biz bunu. E, Türkçe'de işte düzeltilmiş fiyat kazanç oranı diye e, çevirdik. Düzeltilmişten kasıt aslında büyüme oranına göre e, düzeltilmiş bir fiyat kazanç oranı olarak adlandırıyoruz. Ya da bunu işte F K B, fiyat kazanç büyüme diye ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz. Kısaca nedir dediğimiz zaman fiyat kazancın ortalama net kârdaki büyüme oranına bölünmesiyle elde ediliyor. E, bu oran sıfır nokta iki ile bir buçuk arasında olacakmış. Fiyat e, elli iki haftalık en yükseğin, yani e, son bir yıllık görülen en yüksek değerin yüzde doksanın üzerinde olacakmış. Satışlar yüz milyon T L'nin üzerinde olacak. E, Relative Strength de yine görüyorsunuz, e, Jack Hough'ta da var. E, klasik. Nedir bu aslında? E, momentum teknik kriteri. Bir yıllık baktığımız zaman sıfırın üzerinde olacak. Sıralamayı da diyor F K B'ye göre yapalım diyor. Kriterlere baktığımız zaman aslında e, bu kriterler ulaşılması e, yani e, çok kolay kriterler değil genel olarak bakarsak. Evet, satışlar yüz milyonun üzerinde olacak. Şurada özellikle belki ne olabilir? Şu kriterlerden dolayı e, portföye girecek hisse senedi sayısı son derece e, sınırlanabilir. E, yine de biz ne yapalım? E, ilgili kişilerin hem Jack Hough'ın hem de e, James O'Shaughnessy'nin kriterlerini CoinStack üzerinde nasıl oluşturacağımızı size gösterelim. E, temel analiz kriterlerim altında arkadaşlar. Zaten kriterlerin nasıl oluşturulduğunu artık öğrenmiş olmanız lazım. Beraberce birçok kriter oluşturduk. Hemen öncelikle James O'Shaughnessy'ye giriyorum. İsmini bu şekilde adlandırdım arkadaşlar. Mom nokta James O'Shaughnessy diye. Şimdi burada temel e, kriterler A eşittir diye atama yaptım. Burada diğer hatırlayacağınız momentumun teknik kriterlerinde bir yıllık göreceli e, güç tanımlamasından hatırlayacaksınız. Onu aynen aldık. Bakın.
E, fiyat satış oranı sağda fonksiyon listesinden bulabilirsiniz bakın arkadaşlar. Direkt olarak fonksiyon listesine gelirseniz fiyat satış oranı bakın şurada tıklarsanız gelir. Küçüktür bir diyoruz. Piyasa değeri fonksiyonu zaten biliyorsunuz. on beş milyondan büyük. Ne diyoruz? yüz elli milyondan küçük olacak dedik. Piyasa değeri James O'Shaughnessy'nin kriteri. Ne dedik? A yani göreceli gücü sıfırdan büyük olacak. B şartı sağlanacak ve D şartı sağlanacak şeklinde yazdık. Sıralamayı da göreceli güce göre yapıyoruz arkadaşlar. Bakın formülümüz bu şekilde. Hemen tekrar O'Shaughnessy'nin kriterlerine bakalım. on beş ile yüz elli arasında fiyat satış oranı birden küçük, göreceli güç de sıfırdan büyük. Sıralamayı da göreceli güce göre yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bunun kriterini bu şekilde zaten biz tanımladık. Ne diyorsunuz? Kaydet diyorsunuz. Tabii kaydedebilmeniz için öncelikle test etmeniz gerekiyor. Hata var mı yok mu diye. Bakın test et diyorum. Hata yok. Sıralama kriteri de bakın şuradaki A satırında görünen göreceli gücün aynısı. Yani aynı ifadeyi ne yapabilirsiniz? Sıralama kriterine taşıyabilirsiniz. Şimdi kaydet dediğiniz zaman kaydedecektir. Evet, kaydetti. Evet, buradan arkadaşlar hemen şuradan portföy oluşturmadan bakın. Şöyle yapalım. Biz modeli zaten oluşturduk. Önce içeriğine girelim isterseniz. Şöyle yapalım. Şimdi hisse senedi kriter seçiminden ne yapıyorsunuz? Yani e, M O M BIST olarak tanımladığınız e, BIST yüz endeksini seçiyorsunuz. Temel kriterden buradan az önce tanımladığımız temel kriter olan M O M e, nokta James O'Shaughnessy'yi tanımlıyorsunuz. Ondan sonra sıralama diyorsunuz. Büyükten küçüğe doğru göreceli güç. Portföy adedini bir giriyoruz ve portföy hisse senedi sayısı ne olacak arkadaşlar? on olacak. on belirliyoruz. iki bin beş ile iki bin on üç arasında aylık revizyon periyodu olacak. T L'ye göre değerleme yapıyorum. Ve ismini de bu şekilde mom nokta James O'Shaughnessy olarak ifade ediyorum ve kaydet diyorum. Şimdi buradan ne yapacağız? Model test et diyeceğiz. Ve çalıştır diyeceğiz. Evet, şimdi o çalışırken e, Jack Huff'a bakalım. Evet, buradan tanımladık. Hemen gösterelim size.
Şimdi arkadaşlar C K F'a geçelim. Kriterler burada. F K B oranı sıfır nokta iki ile bir buçuk arasında olacak demişiz. F K B oranı arkadaşlar şurada bakın. Düzeltilmiş fonksiyonlar listesinde düzeltilmiş fiyat kazanç oranı olarak geçiyor. Şurada. Bakın F K net kar büyüme. Şurası. Düzeltilmiş fiyat kazanç oranı. sıfır nokta ikiden büyük, bir buçuktan küçük olacak diye yazdık. Bu tamam. Fiyat elli iki hafta. Onu birazdan geleceğim arkadaşlar. Bunu teknik kriter tarafında yazacağız. Satışlar büyüktür yüz milyon T L. Evet, net satış yıllık. Bakın şurada. Hemen fonksiyon listesinden gösterelim. Şurada arkadaşlar net satış yıllık. Tıkladığınız zaten buraya geliyor zaten. Büyüktür yüz milyon T L. Bakıyorum. Evet, yüz milyon T L oldu mu? Oldu. Bunu da yazdık. Göreceli güç bir yıllık sıfırdan büyük. Yani şuradaki A. Şurada A sıfırdan büyük şeklinde tanımladık zaten. Bu da tamam. Sıralama F K B'ye göre olacak. Evet, fiyat kazanç net kar büyüme diye ifade ettik sıralamayı. Burası da tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyimiz kaldı? Sadece şu teknik kriteri tanımlamamız lazım. Onu da teknik kriter kısmında tanımlıyoruz. C olarak ifade ettiğimiz close arkadaş. Arkadaşlar şurada bakın close, close price field olarak geçiyor. C şurada arkadaşlar. Büyüktür. Highest high value, yani görmüş olduğu en yüksek değer, en yükseklerin üç yüz gün, üç yüz gün boyunca, yani son üç yüz günde görülen en yükseklerin en yüksek değerini çarpı yüzde doksanın üzerinde olacak close demişiz. Bakın şurada merak ettim. Tümünü seç diyelim. Teknikte hisse senedi çıkacak mı diye bakıyorum. Evet, şöyle bakalım. Evet, var. Bazı hisse senetleri bakın. True şeklinde geçenler ekranda bakın Coca-Cola bu şartları sağlıyor. Bakın. Ama çok fazla hisse senedi yok gördüğünüz gibi.
Aslında bu aynı zamanda nedir? Bir momentum göstergesidir baktığınız zaman. Evet. Kriterlerimiz bunlar. Test tamam. Kaydet dediğiniz zaman C K F'ı ne yapacak? Kaydedecek. Şimdi portföy model oluşturmaya geçecek olursak burada yeni oluştur diyorsunuz. C K F oluştur, şuradan seçelim arkadaşlar. Yine hisse kriter seçiminde MOMBIST'i kullanıyoruz. Mom C K F diyoruz. Kriteri tamamladık az önce. Sıralama. F K B'yi küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Bir tane portföy oluşturacağım. on tane hisse senedi olsun diyoruz maksimum. Yayınlanma dönemine göre bilanço kullanımı. iki bin beşin başından iki bin on üçün sonuna kadar revizyon periyodu aylık ve ismine de baktığınız zaman mom nokta C K F olarak adlandırdık. Şimdi arkadaşlar performansların sonuçlarına bakalım. Önce James O'Shaughnessy'nin performans sonuçlarına beraber bakalım. Evet, sıfır nokta yetmiş bir Sharpe oranı fena değil. sıfır nokta yirmi beşte K oranı var. Sıfır, belirlemiş olduğumuz K oranı hatırlarsanız sıfır nokta yirmi alt sınırdı. yirmi beşlerde. Aslında yirmi beşlerde olması temel nedeni şurada bakın hiç hisse senedi girmemiş portföye dikkat ederseniz. Demek ki kıstaslar biraz ulaşılması zor kıstaslar. Ancak iki bin ona kadar göstermiş olduğu performans oldukça iyi. Onu net söyleyebiliriz. Bakın şurada iki bin sekizde dört yüz liraya kadar düşmüş. iki bin on dokuzuncu ayında bin dokuz yüz otuz üç T L olmuş yüz lira. Ondan sonra da hiç hisse senedi girmemiş. Yani bu modelin demek ki ne yapılması lazım? Biraz esnetilmesi lazım. Gözüken o. Ki portföy istatistiklerinden de görebiliriz bunu arkadaşlar. Bakın. Şuradan istatistiklere bakabilirsiniz. Kazandıran alım satım yüzde altmış üç nokta yirmi dört. İ M K B'de yüzde altmış bir nokta altmış sekiz. Bakın piyasanın üzerinde, piyasanın üzerinde, piyasanın üzerinde, piyasaya paralel, piyasanın ciddi manada üzerinde, piyasanın ciddi manada üzerinde. Bakın iki bin ona kadarki süreçte gerçekten piyasanın ciddi manada üzerinde ne yapmış? Bu strateji performans göstermiş. iki bin on birden sonra bu stratejiye göre portföye giren hisse senedi nedir arkadaşlar? Yoktur. Burada yapılabilecek arkadaşlar nedir? E, bu stratejinin kıstaslarını biraz ne yapabiliriz? Türkiye piyasası için esnetebiliriz. E, ya da farklı stratejilerle birleştirip portföydeki hisse senedi sayısını ne yapmak mümkün? Arttırmak mümkün. Bakın buralardaki hisse senetlerine bakalım. Yine üç tane dört tane hisse senedi girmiş burada bakarsanız. Evet. Sadece ondan sonra hisse senedi hiç girmemiş. James O'Shaughnessy. Şimdi bakalım James O'Shaughnessy'nin kriterlerine tekrar.
Evet, nerelere esnetebiliriz? Tabii şunu mesela bir değil bir buçuk yaparız. Bunu da mesela on beşin üstü olsun. Yukarıda ne yapabiliriz? üç yüz yapabiliriz. Örnek veriyorum. Diyelim ki girelim mesela James O'Shaughnessy'nin dediğim şekilde kriterlerini değiştirelim. on beş kalsın. Burası mesela hatta şöyle yapalım. beş yüz yapalım. Yanlış yazmayalım arkadaşlar sonra. beş yüz, bir sıfırımız eksik herhalde. Tekrar yazalım. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, beş yüz yazdık. Bir de fiyat satışı esnetecektik. Şunu da bir buçuk yapalım. Ve test et diyorum. Kaydet diyorum. Kapattık. Şimdi modeli tekrar test edeceğiz. Ve çalıştır diyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, modeli birazcık Türkiye piyasası için ne yaptık? Uyarladık diyelim. Şimdi e, Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekten hisse senedi sayısı çok fazla olduğu için istediğiniz range'de, aralıkta piyasa değerine sahip ve işte e, fiyat satış oranına sahip hisse senedi bulma şansınız var. Ama bizde sadece e, topla, topu topu dört yüz tane hisse senedi var. dört yüz tane hisse senedi içerisinden ne yapacaksınız? Hisse senedi seçimi yapacaksınız ki bunların ölçek olarak baktığınız zaman zaten çok yüksek değil. Yani James O'Shaughnessy'nin aslında kriterleri içerisine girecek hisse senetleri var. Ya da bunu ne yapabiliriz? Mesela biz yüz yaptık. yüz, yüz tane hisse senedi üzerine yaptık. Ee, diğerlerinin tamamını yüz üzerine uyguladığımız için yüz yaptık. Bunu e, tüm endeks üzerine yapabiliriz. O zaman hisse senedi sayısını arttırma şansımız var. Onu, onu da deneriz arkadaşlar. Şimdi e, Jack Huff'a bakalım. Bakın e, Jack Huff'ta yüz liramız yüz yirmi sekiz lira olmuş. Nedeni şu. Portföye e, hisse senedi sadece bir dönem girmiş görebildiğim kadarıyla. Demek ki kriterleri gerçekten ulaşılması biraz zor kriterler. Bakalım. Evet, burada Bağfaş girmiş. O da yüzde yirmi sekiz getiri sağlamış. Ondan sonra da bir daha portföy hisse senedi girmemiş benim gördüğüm kadarıyla. E, Jack Huff'ın kriterlerine bir bakalım.
Onu nasıl esnetebiliriz diye şimdi şöyle yapalım. C K F'ta ne varmış arkadaşlar? Satışlar yüz milyon T L'nin üzerinde olacak demişiz. C K F'ta D'miz yok zaten arkadaşlar. Bunlar ekstradan kalmış. Fazladan kriter tanımlamışız. Şimdi kaldırıyorum. D'yi kaldırdım. F K B'miz var. Satışlar yüz milyon. Evet, bunlar var. Muhtemelen o kriterler bayağı bir yazmış olduğumuz ki James O'Shaughnessy'den gelen kriterler onlar. Bayağı bir kastı. O kriterleri yazdığımız zaman ne oldu? Sistem sonuç üretmedi. Sonuç üretti de hisse senedi girmedi hiçbir şekilde portföye. O zaman test edelim diyorum tekrar. Evet, şimdi kaydedelim. Kapat diyorum. Tekrar geçiyorum arkadaşlar. Model test et diyorum. Ve çalıştır diyorum. Evet arkadaşlar, bazı kriterler Türkiye piyasasına uymayabilir. E, yazmış olduğumuz e, özellikle guruların kriterlerinde. Çünkü az önce de söyledim, onların yapmış olduğu testler gerçekten e, bizim e, çok bizden çok çok fazla hisse senedine sahip olan e, endeksler üzerine yapmış oldukları çalışmalar bunlar. Hisse senetleri üzerine yapmış oldukları çalışmalar. Bize sadece baktığımız zaman dört yüz tane hisse senedi varken onlarda elli bin, altmış bin hatta daha fazla hisse senedi olan neler var? Borsaları var. E, bu çerçevede değerlendirdiğiniz zaman e, tabii ki o kadar hisse senedi içerisinden e, kriterlerinize uyan hisse senetleri muhakkak düşecektir. Ancak ben sadece dört yüz tane ne yapıyorum? Hisse senedi üzerinde e, çalışma yapıyorum. Tabii endeks üzerine e, girdiğiniz zaman o tarafta da belli sayıda endeks var Amerika'da da. Ama endeks dışına çıktığınız zaman, tüme çıktığınız zaman inanılmaz derecede fazla sayıda hisse senedi var. Türkiye'de de endeks dışına çıktığınız zaman endekste yüz tane, işte otuz endeks var, otuz tane, elli endeks var, elli tane. Endeks dışına çıktığım zaman sadece dört yüz tane hisse senedimiz var. Yani e, bu çerçevede değerlendirdiğiniz zaman bu kıstasları, bu kriterleri biraz daha tutmak lazım. E, esnek tutmak lazım. Biraz esnettik.
O'Shaughnessy'nin kriterine bakalım. Evet, şimdi ne oldu? Doğal olarak portföye hisse senedi girdi. Nitekim de gördüğünüz gibi performansı hiç de fena değil. Sharpe oranı sıfır nokta doksan altı, K oranı sıfır nokta otuz yedi. Bu çerçevede baktığınız zaman James O'Shaughnessy'nin e, stratejisi piyasada normal üstü getiri ne yapıyor? Sağlıyor. Net bir şekilde bunu görebiliyoruz arkadaşlar. Portföye giren hisse senedi sayısı yeterli midir diye ona bakalım isterseniz. Evet. Yeterince hisse senedi giriyor. Bakın sayısına bakalım. Çeşitlendirme ile ilgili problemimiz yok. Onda net bir şekilde ne yapıyoruz? Görebiliyoruz arkadaşlar bakın. Şimdi isterseniz şöyle portföy istatistiklerine bir bakalım yıllar itibariyle. yüzde altmış dördünde kazandıran olmuş. Baktığımız zaman e, iki bin beş oldukça iyi performans. iki bin altı yine aynı şekilde. iki bin yedi aynı şekilde. iki bin sekiz piyasaya göre yine, göre yine iyi ancak işte tabii negatif. Piyasada ciddi manada iki bin sekiz krizinde biliyorsunuz e, darbe almıştı. iki bin dokuz piyasaya göre oldukça iyi. iki bin on piyasaya göre oldukça iyi. iki bin on bir piyasaya göre iyi. iki bin on iki piyasaya göre iyi. iki bin on üç piyasaya göre iyi. Yani böyle baktığınız zaman arkadaşlar dokuz yılın dokuzunda da piyasaya göre daha iyi bir performanstan söz ediyoruz. Bu çerçevede baktığınız zaman James O'Shaughnessy'nin biraz daha esnetilmiş kriterlerinin Borsa İstanbul'da çalıştığını, daha doğrusu yatırım stratejisinin piyasanın üzerinde ciddi manada getiri sağladığını net bir şekilde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Şimdi buradan hemen e, Jack Huff'a dönüyorum. Onun yatırım stratejisinin Borsa İstanbul'daki sonuçlarına bir bakalım. Evet, onun yatırım stratejisinin kriterlerini biraz esnetmemize rağmen gördüğünüz gibi onun yatırım stratejisi piyasanın altında ne yapıyor? Bu dönemde getiri sağlıyor. Onu da net bir şekilde ne yapmış olduk? Görmüş olduk. Dolayısıyla Jack Huff'ın dışındaki e, guruların yatırım stratejileri piyasanın üzerine ne sağlıyor arkadaşlar? Getiri sağlıyor net bir şekilde.